Vay, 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 vay. Hoş geldin. Merhaba. Keyifler nasıl? Sanıyorum ki bir önceki podcast'i dinledin ve geleyim bakayım buralarda neler var. Yine ne konuşuyor bu adam diye bir uğrayayım dinleyeyim istedin. Değil mi? Güzel. Bugün konuşacak olduğumuz konu başarı. Ama bu başarı öyle kolay bir başarı değil. Şimdi otur. Arkana yaslan, kulaklığını tak. Okey. Hazır mısın? Başlıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Aldık mı? Aldın. Süper. Okey. Şimdi hayalinde canlandır. Dört duvar arasındasın. Çıkabileceğin hiçbir tane kapı yok. Dört duvar. Her yer. Duyuyor musun siz? Duvar. Sonra kafanı kaldırıyorsun tavana doğru. Bir de bakıyorsun ki orada pencere var. Gökyüzüne açılıyor. Hah. Tamam diyorsun. Ben buradan çıkarım. Bunu başarmam lazım. <laughs> Ama dur dur. Öyle kolay değil. Etrafında hiçbir materyal yok. Senin boyun bir buçuk metre, duvar beş metre. Yani tavan beş metre. Nasıl ulaşacaksın? Tanrı sana bir ödül veriyor. Sana diyor ki her pencereye ulaşmaya çalıştığında, zıpladığında öleceksin. Evet. Bunun nesi iyi haber? Tekrardan dirileceksin. Öldükten sonra. Dolayısıyla sen o beş metrelik tavana ulaşabilmen için defalarca kez ölüyorsun. Zıpladın öldün. Zıpladın öldün. Zıpladın öldün. Pow. Bir süre böyle devam etti bu. Sonra ne oldu? Cesetler üst üste yığıldı. Ama tabii bunları üst üste koymanın da bir süresi var. Biliyorsun değil mi? Çünkü her atladığın defada farklı farklı noktalara atlamış oluyorsun. Al, koy, yerleştir. Çıta yükseldi, üç metreye ulaştı. Aşağıya ineceksin bir daha. Aşağıdan kaldıracaksın, yukarıya koyacaksın. Çünkü beş metre tavan. Hah diyorsun, tamam oldu. Ben buraya yetiştim. Başardım. Elini uzatıyorsun. Elini uzat, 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 uzat. Uzat elini. Süper. Tut kolu. Aç. Çek. Pencere açıldı. Çık hemen yukarıya, bir bakıyorsun. Aman Allah'ım. Bu ne? Diyorsun ki ya Tanrım, benimle dalga mı geçiyorsun? Bu ne?
Tavanın yüksekliği yedi metre. Aynı kural aşağıdaki için de geçerli. Ölüp dirileceksin pencereye ulaşmak için. Defalarca kez, binlerce kez, milyonlarca, milyarlarca kez. Başarana kadar. Öleceksin, dirileceksin, öleceksin, dirileceksin. Burada çıkarman gereken bir nokta var. Ne zaman kaybedeceğini bilmen gerekiyor. Başarıya istediğin kadar yaklaşabilirsin. Ama ne zaman kaybedeceğini kendi adın gibi bilmen gerekiyor. Sen vazgeçersen kaybedeceksin. Tekrar edeyim mi? Bence edeyim, çünkü düşünce konusunda bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Nefes alabiliyoruz değil mi? Ah, derin bir nefes. Çok güzel. Bak on numara beş yıldız bir nefes. Derin bir nefes aldık. Nefesi verdik. Nefesini tuttuğun zaman boğulursun. Düşünmediğin zaman da boğulursun. Vazgeçtiğin zaman da boğulursun. O yüzden vazgeçtiğin zaman kaybedeceğini, hiçbir şeyi başaramayacağını bilmen gerekiyor. iki iki daha dörttür. Değişmez. Seni toplumdan ayıran bazı farklar olması gerekiyor. Benim her zaman kullandığım bir metot vardır, yüzde bir. Toplumun yüzde doksan dokuzu aynı şeyi yapabilir. Ama sen yüzde birlik kısma girer farklı bir şey yaparsan, hedeflerinden, hayallerinden vazgeçmezsen farklı olursun. Ve sen farklı olduğun için de toplum seni dışlar. Tamam mı? O yüzden vazgeçmeyeceksin. Yani defalarca kez ölsen de, binlerce, milyonlarca, milyarlarca kez ölsen de önündeki hedefin netse yolun da nettir, değişmez. Hedefin netse yolun da nettir abi, değişmez, değiştiremez, kimse değiştiremez. Bakın, bu dünyanın en yavaş hareket eden canlısı kaplumbağadır. Ama en uzun yaşayan canlısı da kaplumbağadır. Kaplumbağaya bir hedef koymuşlar. Demişler ki bu şehre kaç günde gidersin? Kaplumbağa oturmuş, hesaplamış, kitabını yapmış, evirmiş, çevirmiş, devirmiş. Demiş ki altı günde giderim. Altı gün sonra oradayım demiş. Tamam demişler. Altı gün sonra buraya gel, sana istediğin kadar yemek vereceğiz. Ömür boyu bu şehirde kalabileceksin. Kaplumbağa koyulmuş yola. Bir gün geçmiş yok, iki gün yok, üç, dört, beş, altı gün geçmiş yok. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir gün geçmiş yok, yok, yok. Kaplumbağa gelmiyor.
altmış gün sonra kaplumbağa şehre ulaşmış. Şehirde onu görenler dalga geçmiş. <laughs> Geç kaldın. Hani altı günde gelecektin? Kaplumbağa şunu demiş. Ben buraya altı günde gelecektim ama benim yolumun üstündeki çakallar çoktu. Sürekli önümü kestiler. Tuttular beni, ters çevirdiler. Her defasında kendi başıma doğrulmayı başardım. Hiç kimse yardım etmedi bana. Benim hedefim altı günde bu şehre ulaşmaktı. Ben altmış günde ulaştım. Ama ulaştım. Benim yolumu kesen çakallar, benim düşmanlarım beni her ters çevirdiklerinde sandılar ki ben ayağa kalkamayacağım. Ben kalktım. altı günde değil ama altmış günde geldim. Ben hedefimi başardım. Dolayısıyla sizler de hedefinizi başarısıya kadar devam edeceksiniz. Durmak yok. Bu arada kuşun sesini sanıyorum arkadan duyuyorsunuz. Çok cikcikliyor. Şu anda muhtemelen onunla konuşmadığım için bana kızıyor. Birazdan ilgileneceğim bu kayıttan sonra. <laughs> Evet. Sagopa Kajmer'in şarkısını hatırlayalım mı? Vazgeçtim inan kendimden çoktan, ama senden olmuyor, kendimi koparamıyorum bile. Ah, ah çekmek yok. Yola devam arkadaşlar. Hedeflediğiniz yolda istikrarlı bir şekilde ilerlerseniz hedefinize ulaşırsınız. Sizin önünüzü çakallar ne kadar keserse kessin, sizi ne kadar ters çevirirse çevirsin, siz yolunuza devam edeceksiniz. Yol sizin. Buyurun efendim, gidebilirsiniz. Pekala. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki podcast'imiz başarı üzerineydi ve hedef üzerindeydi. Sizlere iki tane harika örnek sundum ve bu örnekleri hayatınıza uyarlarsanız ve her takıldığınız noktada hatırlarsanız ne demek istediğimi daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Özellikle kaplumbağa hikayesini aklınızda tutun. Çünkü sizin hedeflediğiniz yolda bir başarı uğruna bedel ödüyorsanız ve sürekli olarak sizin önünüzü kesiyorlarsa muhakkak kaplumbağayı hatırlayın. Kaplumbağa iyidir. Kaplumbağa yavaştır. Kaplumbağa yavaştır ama dünyanın en uzun yaşayan, en istikrarlı canlısıdır. Eyvallah. Bir sonraki podcast'te görüşürüz.